Gastronomi ve tarım kenti Şanlıurfa'nın önemli lezzetlerinden biri de meşhur Birecik patlıcanı. Birçok yemekte ve kebapta kullanılan kentin tescilli ürününde artık hasat zamanı. Kendine has mor rengi, aroması, ince kabuk ve az çekirdekli yapısıyla öne çıkan Birecik patlıcanında bu yıl beklenen rekolte dört bin tonun üzerinde. Bu haberle beraber on altı kuşağını tamamlıyoruz. Saat başında yeniden karşınızdayız.
Dört gözle bekliyor Türkiye'nin her, her, her bir yerinden. Birecik patlıcan, mezra patlıcanı aroması güzel, rengi güzel.
Birecik patlıcanımızın üretimi çok geniş bir alanda değil belki, dokuz yüz dönümlük bir alanda, kısıtlı bir alanda gibi gözükse de gerçekten verimimiz çok iyi. Yaklaşık dört bin ton civarında bir rekolte bekliyoruz.
Birecik patlıcanı sadece bir tarım ürünü değil. Burada üretilen binlerce ton patlıcan Türkiye'nin dört bir yanındaki sofralara ulaştırılıyor. Mor rengi ve özel aromasıyla bu patlıcan bölge ekonomisine de büyük katkılar sağlıyor.
Mezra patlıcanı siyah olmaz. Mor olur. Beyazdan karşı mor olur. Mezra patlıcanı siyah hiçbir zaman olmaz. Bunda tohum var. Bunda hiçbir zaman tohum olmaz. Bu sulu olur.
Birecik patlıcanı dünyada bir numara. Evet. İki, bir numara dediğimiz zaman biz de bir numara yapıyoruz. Milletimize sunuyoruz yani. Dışarıdan gelen taleplerimiz bayağı yüksek.
Sağlık açısından da nasonin denilen bir etken maddeye sahip. Yani o mor rengi veren antioksidan kapasitesi yüksek bir madde. Hücreyi koruyor. Yani sağlığımız için çok faydalı. Yaşlanma karşıtı anti-aging sağlıyor ve bunun yanında sindirimi çok kolay.
Patlıcan Festivali bu sene de inşallah beş altı yedi Eylül tarihlerinde Birecik Belediye'mizle ortaklaşa düzenleyeceğimiz sivil toplum kuruluşlarımızın, esnafımızın, vatandaşlarımızın desteğiyle güzel bir etkinlik planlıyoruz.